Yangında hasar gören işyerleri temizlendi. Diyarbakır'ın Bağlar İlçe Belediyesi Temizlik Müdürlüğü ekipleri, sebze halinde çıkan yangında hasar gören işyerlerinde temizlik çalışması gerçekleştirdi. Bağlar ilçesine bağlı Bağcılar Mahallesi'nde bulunan sebze halinde çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangında ölen ya da yaralanan olmazken, işyerlerinde maddi hasar meydana geldi. Harabeye dönen işyerlerinin enkazı Bağlar Belediyesi Temizlik Müdürlüğü ekipleri tarafından kaldırılarak temizlendi. İş makineleri ve ekiplerin hummalı çalışması sonunda hasar gören işyerlerindeki enkaz tamamen kaldırıldı. Can kaybı olmaması en büyük tesellimiz. Olaydan hemen sonra hasar tespiti ve temizlik çalışmalarının yapılması için talimat veren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, olayda can kaybı olmamasının en büyük teselli olduğunu söyledi. Beyoğlu, işin maddi zarar boyutu da elbette önemlidir ancak daha önemli olan can kaybı olmamasıdır. Çok şükür olayda can kaybı yaşanmadı. Maddi zarar telafi edilir ama cana gelen zararın telafisi yok. Esnaf kardeşlerimize en kalbi duygularımla geçmiş olsun dileklerimi sunarak bir daha böyle vahim olaylar yaşanmaması